Merhaba değerli öğrencilerim. Şimdi gerçekten güzel bir formülden bahsedeceğim, kuraldan. Fonksiyonların tersiyle ilgili şu tarz soruların çözümünde emin olun ismini hak eden bir kural, aspirin gibi bir kural. Bu kural nedir arkadaşlar? Hemen izah edeyim. F'yi f-1 ya da f-1'i f yapmak için parantezin içerisindeki ile karşı taraftaki ifadeyi yer değiştiriyoruz. Yapılacak iş bu kadar arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi bu tip sorularda kullanacağız. Bize f veriliyor, f-1 ile ilgili bir şey soruluyorsa ya da g-1 veriliyor, g ile ilgili bir şey soruluyorsa bu kuralı kullanarak fonksiyonun tersiyle ilgili herhangi bir kuralı kullanmamıza hiç gerek kalmıyor. Şimdi bu sorunun çözümünde kullanalım bu kuralı arkadaşlar. F-1 2'yi bulmak için f'yi f-1 yapmamız gerekiyor. Bunun için x artı 2 ile x eksi 1 yer değiştiriyoruz. Herhangi bir işaret değişikliği olmuyor. Yani artı ve eksi değişmiyor. Buna göre f eksi 1, x eksi 1'i parantezin içerisine alıyorum. X artı 2'yi sağ tarafa alıyorum. Ve şimdi f eksi 1 2'yi bulabilirim. F eksi 1 2. X'in yerine burada kaç yazacağız arkadaşlar? 3 yazacağız. 3 yazdığımızda f eksi 1 2 nedir? 3 artı 2'den 5'tir. Şimdi de g0'ı bulalım. Bunun için g eksi 1'i g yapmamız gerekiyor. Bunun yapmanın yolu da arkadaşlar sağ taraftaki formülde olduğu gibi karşı tarafı yani eşitliğin diğer tarafı ile parantezin içini yer değiştireceğiz. Değiştiriyorum. G eksi 1'i g yaptım. Gx artı 5 eşittir x artı 3. Ve şimdi g0'ı buluyorum. G0'ı bulmak için parantezin içerisini 0 yapmamız lazım. Bunun için x yerine kaç yazacağız? Eksi 5. X yerine eksi 5 yazdığımızda eksi 5 artı 3'ten G0'ın değeri eksi 2'dir. Her ikisini de bulduk. Bizden toplam istendiği için 5 eksi 2'den cevap nedir? 3'tür.